Bana kerkiniyor. Bakın arkadaşlar, bunlar da sokak köpekleri. Bir tane değil, birkaç tane var burada. Bunlara mama veriyorum arada sırada. Benim oğlum bu. Bu çok güzel. Bu da güzel. Tamam. Çok zıplıyor. Oğlum hep aynı yere vuruyorsun lan. Bak yüzüme atlıyor. Ne oluyor? Ne oluyor sana? Ne oluyor? Heh, tamam tamam. Ne haber kardeş? Bunlara sevdiğin zaman zararsız. Bunları seveceğin, sevdiğin zaman zarar vermez kimseye. Sen hep aynı yere vuruyorsun orospu. Üstümü çamur ettin. Ne haber benim oğlum? Lan oğlum ısırma. Çok yaramaz bir şey. Dur. Ne bileyim seni var. Şşt, dur. Ay. Bak dur. Sen bana kerkiniyor mu? He? Yavaş. Şımarık seni. Sen. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlarla böyle oynayabilirsiniz. Sevimli çı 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 çı. Bak. Neyle oynuyor bak. Gel bak gel. Sen, sen mama verdin ama kaçmadın. Sen niye kaçıyorsun şimdi? Bu çok yaramaz bak. Oğlum bak. Seni döverim ha. Yavşaklık yapma.